Bedava sınırsız T O T S, beş bin cevher ve yüz on üçgen oyuncu paketi, hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlerle birlikte bedava sınırsız T O T S olayına ve beş bin cevherle yüz on üçgen oyuncu veren pakete bakacağız. Bu arada her zaman yaptığınız gibi bu videoda yine rekor beğeni yaparsınız. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. yirmi üç bin beş yüz abone olmak üzereyiz. yirmi dört bin aboneye çok az kaldı. İlk konumuzla başlayalım. Cuma günü E A oyuna girdiğimizde hepimize bedava yüz on ile yüz on iki gen arası T O T S vermişti hatırlarsanız ve verilen T O T'sların bir ortak özelliği vardı. Paketten herkese Premier Lig T O T'su çıkıyordu. Dün telefonumda bildirimlere bakarken FIFA Mobile'den gelen bir bildirim gördüm. Oyun genelde yeni etkinlik, işte paket geldiği zaman herkese bildirim gönderiyor. İşte şu paket geldi, şu etkinlik geldi, bu etkinlik geldi tarzında bildirimler geliyordur sizlere de. Dün gelen bildirime baktığımızda çok ilginçti. Ekranda gördüğünüz gibi bildirimde yüz on yüz on iki gen T O T S oyuncusu al, daha fazla için her hafta giriş yap yazıyor. Sonra Twitter'a baktım bununla ilgili paylaşım yapan var mı diye ve aynı bildirimin İngilizcesini de buldum. Herkese aynı bildirim gönderilmiş. Bu bildirimden anladığımız E A bize her hafta Cuma günü oyuna girdiğimizde bedava yüz on yüz on iki arası T O T S verecek. İlk olarak iki gün önce Premier Lig T O T'sunu aldık. Büyük ihtimalle sırada diğer dört büyük ligimiz var. Onları da bu şekilde her hafta bir büyük ligden yüz on ile yüz on iki gen arası T O T S alacağız gibi duruyor. Şu an için hani beş büyük lig olayı kesin değil ama kesin olan tek şey her hafta bedava yüz on yüz on iki gen arası T O T S alacak olmamız. Yani siz bu bedava T O T S paketleri için bu paketler hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın. Bence bu paketler çok iyi çünkü oyunu oynayan herkes bu bedava ödülleri çok seviyor ve insanların oyunu daha çok bağlanmasını sağlıyor. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Daha önceki videolarımda sizlere E A'nin bazı hesaplara gönderdiği bedava beş bin cevher ve iki oyuncu veren paketleri göstermiştim. Bu paket yine bazı hesaplara verildi. Ekranda gördüğünüz gibi bu paketten yine stop day verilmiş ve paketin açıklamasında FIFA Mobile'den özel bir hediye, yüz on üç gen oyuncu ve iki bin beş yüz cevher yazıyor. Bu sefer paketin içeriği daha da iyi hale gelmiş ve önceki paketlerde hatırlarsanız yüz on bir ve yüz on iki gen oyuncu verilirken bu pakette bir gen daha yükseltilmiş, yüz on üç gene geçirilmiş. Ve paketler aç-, a-, paketleri bu şekilde açtığında da ilk paketten yüz on üç gen Retro Lewandowski ve iki bin beş yüz cevher, ikinci paketten de yüz on üç gen Şampiyon Ligi Bastoni ve iki bin beş yüz cevher çıkarıyor. Ve asıl olaya şimdi hazır mısınız? Asıl olayımız şu: oyuncuları bırakın ve şu an az önce saydığım şu iki oyuncu satılabilir olarak çıkarmış. Yani bu bedava paketi teki bu ilk çıkan iki oyuncuyu da satabiliyor.
Yani baktığımızda hem beş bin cevher, bir bedava beş bin cevher alıyor, hem de çıkan oyunculara baktığımızda beş yüz milyon coins'e yakın bir coins kasmış oluyor bu fiyatlardan sattığında. Yani bu paket Stop'te ve onun gibi birkaç hesaba daha bu şekilde hani veriliyor ve bu üçüncü kez oldu. Yani gerçekten birinciyi gördük, bir şey demediler, ikinciyi gördük, bir şey demediler ve şu an üçüncüyü yaşıyoruz ve bu paket belli hesaplara gidiyor. Her hesaba gitmiyor. Yani harbiden her iki haftada bir olayı bu yaşıyoruz. Yani herhalde iki hafta sonra yüz on dört, ondan sonra yüz on beş falan bunları da göreceğiz gibi. Ama şu var, Stop'te'nin kendisi de ve diğer paketi alan kişiler de bu paketi aldıklarını bilmiyor ve E A tarafından da bir açıklama yapılmıyor. Bu paketleri neden durup dururken hep aynı hesaplara veriliyor? Yani bunun açıklanması gerekiyor. Oyuna çok para yatırdıkları için veriliyor desek sadece onlar mı para yatırıyor? Hani bir hatadan dolayı veriliyor desek, hani bir hata için aynı paketi niye yükseltilmiş haliyle üçüncü kez veriyorsun? Yani bu paketin neden her iki haftada bir aynı hesaplara verildiğini bilmiyoruz. Yani bir açıklama yapılması lazım ama yani yapacaklarını sanmıyorum. Niye böyle bir şey yapıyor? Yani kimse bilmiyor. Size bu paketten geldi mi? Geldiyse kimi çıkardınız? Satabildiniz mi? Yazabilirsiniz yorumlara. Ayrıca bu paket olayı hakkında ne düşünüyorsunuz? Üçüncü dediğim gibi hani bu paketi görüşümüz ve bakalım artık devamı gelecek mi oyun bitene kadar, bu sezon bitene kadar? Yani bunu hep birlikte göreceğiz. Düşüncenizi mutlaka yorumlara yazın. Şimdi geldik oyunumuza ve buradan Pogba hesabındayız. Retro'dayız ve Retro'dan gelin hemen buradan paketlerimizi açalım. Bakalım bir şeyler çıkaracak mıyız? Düşük ihtimal ama ne geldi? iki yüz bin en düşüğü geldi buradan. Bir sonrakine geçtik. Hemen buradan da hızlıca oyuncumuzu açalım. Yola gidiyoruz. Düz bir yola gidiyoruz. Ne geliyor? İspanya geliyor. Kaleci geliyor ve D G geliyor. Evet. Tots D G değil mi? Yok, normal D G geldi. Oha. Doğru doğru. Yüz, doğru doğru. Aynen doğru. Okey, tamam diyelim. D G'ye buradan yola gittik ve çıkardık. Evet, geldik Enes sahamıza. Yine buradan da aynı olayları yapacağız. Bakalım belki buradan bir şey çıkarırız. Şöyle geldik. Hemen al dedik buradaki paketimizi. Ve var mı bir şey? Yok. Yine en düşüğü geldi. Ya ne oldu bu paket ya? Valla başta güzel çıkaranlar vardı bu paketten ama sonra bilmiyorum sadece ben de mi ama sizler de yani bu şekilde yorumlarda hiçbir şekilde hani şey görmüyorum. Buradan bu şunu çıkardım falan. Herhalde bitti mi yoksa çok mu nadir veriyor bilmiyorum ama buradan da Kostic'i çıkarmış olduk bu arada. yüz üçgenlik Totti Kostic gelmiş oldu. Ve geldik son olarak Justin hesabımıza. Burada bundan daha fazla şey yapacağız. Şimdi az öncekilere göre sadece burada yapmayacağız. İşimiz Yıldız Biletinde de olacak. Diğer tarafta belki bu nostalji bölümünde bakabiliriz. Ona hiç bakmadık. Ve buradan şaşırtıcı bir milyon coins geldi. Hemen gelelim buradan en başa. Buradaki paketimizde açalım şu şekilde. Ve var mı bir şey? Var. Düz yola gidiyoruz ve İspanya geliyor.
Buradan sol bek ve Grimaldo mu? Hayır, Alba geliyor. Veya Balde mi? Alba geliyor. Burada bu şekilde Ito'da çıkmış. Böyle bir paket açılımı oldu. Şimdi geldik yıldız bileti kısmımıza ve buradan ödüllerimizi alacağız. Bakın görüyorsunuz. Hepsi burada alt tarafta duruyor ve bizleri bekliyor ve en başa bir gidelim. En başta açabileceğimiz yüz dört yüz sekizler var. Onları bir açalım. Buradan totslarımızı alalım. Hep tots çıkacak herhalde. Evet, bir yüz altı daha. Geldik. Devam ediyoruz. Yine bir yüz dört yüz sekiz. Yine bir tots geldi. Yine bir yüz dört yüz sekiz var. Buradan da tots çıkarıyoruz. Ardından yüz beş yüz ona geldik. Bak bu güzel olabilir. Olur mu? Yine tots. Evet, yüz altı gen çıkardık. yüz beş yüz ona geçtik. Burayı da açalım ve tots çıkmadı. Gameiro'yu çıkarmış olduk buradan da. Devam ettik. Geldik sıradaki ödülümüz otuz dörtte ve buradan da tots geldi. yüz beş genlik tots çıkardık. Yine yüz beş yüz ondayız. Buradan da geliyor. Yine tots geldi. Ardından hangi ödül? kırk beşincideyiz. Hemen kırk beşi de açıyoruz. Yine tots geldi. Geldik kırk dokuza. Bu sefer bir gen arttı. yüz altı yüz on bir. Var mı bir şey? Yine tots. Evet, totslar bizi bırakmayacak. Vallahi hepsi burada. Hep tots çıkıyor. Yine tots. yüz altı gen. Devam ettik. yüz altı yüz on bir yine. Buradan da tots gelmedi. yüz altı gen bravo geldi ve geri kalanını görüyorsunuz. Hepsini, tümünü topla diyorum ve bu şekilde biletin ödüllerini almış oluyoruz sizlerle beraber. Buradan da Saka'yı da almış olduk ve görüyorsunuz bütün hepsi bu şekilde ödüllerimizi aldık. Son olarak da buradan bir retroya gelmek istiyorum. Retroda burada nostalji koleksiyonuna gelelim. Ve bu sağ tarafta paket açmaya başlayabiliriz. Ben burada hiç açmadım. Yani diğer hesaplar da aynı şekilde hiç açmadım ve buradan oyuncu da çıkabiliyor. Ve o yüzden gelin buradan bir açmaya başlayalım bakalım neler olacak buradan. elli cevherimizi aldık. yüz dokuz silasımızı da alıyoruz. Ardından bir sonraki paket. Buradan kim geliyor? Aktarım öğesi geldi. Bir sonrakine geçtik. Buradan ne çıkacak? Buradan da yine logo ve cevherimizi aldık. Bu bir sonraki paket. Ve buradan ne geldi? Seri neydi o? Seri ortacı geldi. Bir sonrakine geçtik. Ve Rönesans forması elli cevher. Ardından açıyoruz. Buradan tatlı rüyalar geldi. Ne kaldı şimdi? yüz sekiz gen kaldı. Hazımsız kaldı. Bir de coins kaldı. Hemen onlar için de açalım. Ve ilk bölümü bu şekilde bitireceğiz. Hermoso geldi o paketten. Diğerini de açalım şöyle. Coins geldi. Ve en sonunda da bu hazımsız kaldı.
Onu da aldık ve evet burası bakın bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi geçtik ikinci tura, bu şekilde böyle böyle ilerliyoruz. Sizler zaten bu arada bakın açmadıysanız bunu açın. Ben bu şekilde videolarda böyle açalım diye bunu biriktiriyordum böyle. O yüzden sizler açmadıysanız burayı bir kontrol edin ve bakın Litmanen de buradan çıkarmış olduk. yüz on gen buradan alacağız. Ardından yine yüz on, yüz on bir ve yüz on iki artı. Direkt yüz on iki gen veriyor herhalde burası ama burada yüz on iki gen diyor. Burada yüz on iki artı diyor. Ama yüz on iki ikon veriyordur orada. Ve bu şekilde böyle böyle paketlerimizi açacağız. Burası da gayet güzel bir bölüm ve her paketten böyle elli cevher de almak bayağı bir güzel, hepimize fayda sağlıyor. Bakın yine bir paket daha açalım böyle bu şekilde. Evet, olayımız böyleydi. Yani bu ilk paket olayımız, yani her hafta alacağımız T O T S olayı, yani bildirimde yazdığına göre olacak. Her, her hafta yüz on yüz on iki arası T O T S alacağız. Ama tabii ki ilk başta Premier Lig geldiğine, ver-, verildiğine göre mantıken diğer haftalarda diğer liglerden almamız gerekiyor. Tabii ki bu bir hani mantık, yani mantık yürüttük böyle. Hani olması gereken bu ve umarım da her hafta böyle ödüller almaya devam ederiz ve diğer pakete baktığımızda yani yüz on üçgen ve beş bin cevher, bilmiyorum gerçekten her iki haftada bir bunu yaşıyoruz. Niye yaşıyoruz kimse bilmiyor. Böyle sır gibi duruyor. Hani olayı gerçekten kimse bilmiyor artık, ne olacak bilmiyorum ama olayımız bu şekilde. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.